Evet arkadaşlar, M K Malzemesi'nden selamlar. Yine yeniden İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undayız. Bugün sizlere Huğlu'nun özel yapım Ventus S G R dokuz tüfeğini tanıtacağım. Standart bir S G R dokuz modeli değil, özel istek üzerine yapılmış bir tüfek modeli. E, Huğlu markasının tüm modelleri mağazamızda bulunmakta. Aynı zamanda web sitemizde, internet sitemizde bulunmakta. M K A V nokta com web sitemize girerseniz Huğlu ile alakalı tüm modellerin fiyatlarını, her şeyi inceleyebilirsiniz. Sitemizden bizlere soru sorabilir, sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine aynı gün kargo yapabiliyoruz. Güvenli bir şekilde, güvenli kargo. Sadece kargo olayımız şu şekilde oluyor. Satın alma belgesi onaylanmış. Yani emniyet, e, silah ruhsat tarafından işlemleri yapılmış. Tüfek satın alma belgesi onaylanmış müşterilerimize yardımcı olabiliyoruz. Hemen kutu açılımını yapalım. Tüfeğimizi sizlere tanıtalım. Gerçekten özel bir ürün. Şöyle güzel bir plastik çantası içerisine geliyor. Korunaklı. Dört taraftan kilitli. Çantalarımızı açalım. Çantamızın bir tarafı lazer kesim. Tüfek böyle içine oturuyor, sallanmıyor. Diğer tarafı sünger. Şimdi tüfeği açalım. Bak çok güzel bir kalın malzemeden tüfek çorabı yapmışlar. Sarı tetik, Huğlu Ventus özel el işlemeli. üç ördek sağ tarafında, üç ördek sol tarafında kabartmalı. Bunlar tığ işlemeli. Dediğim gibi sarı tetik, Huğlu mührü var. Şunları hep böyle yakından çek Muhammed. İşçiliği görsün müşterilerimiz. Özel olan bölgesi dipçik pedi. Yine Huğlu'nun çift kartal mührü. Dipçiğimizde alt kısım, yumurta kısmı yine özel işlemeli. Kapak var. Hemen tüfeğimizin montajını yapalım. Detaylı bir şekilde anlatalım. Huğlu Ventus Türkiye'de alabileceğiniz en kilogram olarak en hafif e, av tüfeğidir. Çok da güzel bir ahşap kullanılmış. Şu andaki tüfeğimiz yetmiş bir santim. Şöyle karşıma geçersen Muhammed. Şu andaki tüfeğimiz yetmiş bir santim. Parlak boyalı. Üzerinde Türk cevizi kullanılmış. on iki kalibre bir poze. Ejektör mevcut. Selektör mevcut. Tüfeğimiz yetmiş bir santim. Parlak boya var. Şu ahşabın güzelliğine bak mesela, çok damarlı. Böyle kök ceviz bir ahşap yapılmış. Tamamen sanat eseri diyebileceğim. Normalde sipariş verdiğinizde doksan gün, e, süre zarfında siparişle edinebileceğiniz bir tüfek şu an stoklarda hazır. Bir iki tane gelmişti. Bir tane satılmış. Ben özel olarak istedim. Huğlu'da Ventus modeli harici alabileceğiniz tüm modellerde özel istek yapabilirsiniz. Tüfeğe isim yazdırabilirsiniz. İşte görmüş olduğunuz dipçik, metal işlemeli dipçik pedi, kapaklar. Yani ahşap üstüne özel ahşap isteyebilirsiniz.
Tüfeğimizin teknik özellikleri dediğim gibi enjektör mevcut, selektör mevcut, yetmiş bir namlu, e, mobil şoklu bir tüfeğimiz. iki kilo dokuz yüz gram ağırlığında alabileceğiniz en hafif poze. Tutumu gayet güzel. Her türlü avcılıkta kullanabileceğiniz şahane bir tüfek. Şöyle tüfeği şunun üstüne koyalım Muhammed. Şöyle detay bir çekim yap böyle yavaş yavaş. Tüfeğin ayrıntılarını da müşterilerimiz görsün. Şöyle dipçik pedinden başlayarak şöyle. Evet, ince detayları olan, çok güzel zebra ahşabı olan çizgili. Üzerinde sağ tarafta üç, sol tarafta üç tane kabartmalı ördeği olan sarı. Yine sarı tetik olan, tığ işlemesi olan gerçekten şahane görsel bir tüfek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, Huğlu'nun tüm ürünlerini m k nokta com'da görebilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Detaylı bir şekilde Huğlu'nun D E, F E, Ventus e, bütün modellerinde özel istek yapabilirsiniz. Hazırda olmayan ürünler doksan gün termin süresi var. doksan ile yüz yirmi gün, yanlış söylüyorum, yüz yirmi gün hatta doksan ile yüz yirmi gün arası teslim ediyoruz. E, elimizde böyle ekstra modelleri halihazırda bulunduruyoruz. E, m k nokta com web sitemize girerek mağazamızda satmış olduğumuz tüm modelleri de görebilirsiniz. Bizi beğenin, takip edin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.